Merhabalar, ben Swoie. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e gelen seviye on altı Royale taktiklerini ne kadar etkileyecek bunu konuşacağız. Ee, her seviye Royale taktiklerinde yüzde iki can ve yüzde iki hasar artışı sağlıyor. Yani on dört seviye fark yediniz diyelim. Sizin sıradan kartınız bir seviye, adamınki on beş seviye. O zaman yüzde yirmi sekizlik bir hasar ve can artışı sağlıyor. Bayağı bir fazla. Ama sizin kart, yani kartlarınız bir seviye olmadığına göre en kötü on seviyedir atıyorum. Karşıdaki on beş olsa bile en fazla yüzde onluk bir fark oluyordu. Şimdi seviye on altıda gelecek. O fark daha da fazlalaşacak. Benim kartlarım bu arada merak ediyorsanız bu şekildeydi. Tam böyle maxlamaya gidiyordum. Yine yeni seviye geldi. Hayırlısı bakalım, bu sefer seviye on beş yapmak kadar zor olmayacakmış. Aynı zamanda elit kartları, e, kitapları falan kaldırıyorlar. Tamamen bu muhabbetler gidecek, elit kartlar da gidecek sanırım. Yani kitaplar kitabını yeşil taşa, diğerlerini de direkt olarak kartlara dönüştürecekmiş ve ekstradan veriyorlar. Bu yüzden, e, kartlarınızı burada bence kullanmayın. Aynı zamanda seviye atlama bedeli de düşecek. Yani daha az altın verip, e, geliştirmeleri yapabileceksiniz. O yüzden şu an panik yapıp her şeyinizi harcayıp böyle, e, her şey siliniyor falan muhabbetine hiç girmenize gerek yok. Çünkü daha fazlasını alacaksınız, yani o konuda bir sıkıntı yok. Tabii ki seviye on altı yapmak büyük ihtimalle yine zorlayacaktır. on beş kadar olmasa bile zorlayacaktır. Evet, bu seviye muhabbeti mesela ne kadar etkiliyor? Bunu da çok merak edenler var. Bence şu şekilde, sizin, e, tahtanız kesinlikle böyle rakipten güçlü bir şekildeyse, daha fazla yıldızınız varsa, e, daha iyi kombolarınız varsa, özellikleri daha iyi açtıysanız tabii ki siz yeneceksiniz. Yani bu istediğiniz kadar bir seviye bile olun. Bence yine de yenebilirsiniz. Zaten şöyle düşünmek lazım. Yani en basit örneği soyludan gidebiliriz. Soylu yüzde yirmilik hasar veya yüzde yirmilik, e, can artışı, can artışı değil de daha az hasar almalarını sağlıyor. Yani yüzde yirmilik bir özelliğimiz var. Sizin beş seviye geride olduğunu düşünürsek yüzde onluk bir fark yiyorsunuz ve tüm takımınız yarım soylusuz oynuyor gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar fark ediyor? Bence birebir savaşlarda dediğim gibi tahtanız daha iyiyse yenersiniz. Ama yakın savaşlarda kesinlikle seviye farkı yiyorsanız sırf seviye yüzünden fa-, e, kaybediyorsunuz. Bazı kişiler bir yüzde ikilik farkın çok olmadığını düşünüyor. Ama bence fazla yani. Sonuç olarak cellat mesela yüzde on ikilik galiba bir hasar düşüşü yaşadı. Ama sizin se-, e, cellatınızın seviyesi on beşte ise, daha da düşükse siz bundan daha da etkileniyorsunuz. O yüzden cellatınız o kadar da fazla vurmuyor. Canı daha az ol-, oluyor. Yani yine maç içinde Clash Royale'deki kadar büyük etkileri yok. Evet. Ama yine de bir fark var yani, tabii ki fark var. Bunu da söylemiş olayım. Her neyse, biz de maçlarımıza devam edelim. Yapacak bir şey yok. Şu anda sıralama dünyada dört yüz yetmiş yedi. Ee, hemen ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, ilk maçımızı bulduk. Gerçek köken etkeniyle birlikte oynayacağız. Bize hem soylu hem de hortlak etkisi olan bir, e, özellik kuklası verdi. Burada silahşör aldık. Yedeğimizde de pardon e, marketimizde de şey var. Cellat var. Cellat'ı alabiliriz bir sonraki tur. Hem hasarcıyı açmış oluruz. Hem de soyluyu üçledik bile şimdiden. Güzel. Bir tane daha soylu bulursak belki dört yapabiliriz.
Tabii iksir ejderi oynarken yani her videoda diyorum, Goblin açmak çok önemli. Çünkü çok az iksir alıyorsunuz. Her tür bir iksir bayağı az. O yüzden Goblin bayağı yardımcı oluyor bu iksiri kasmakta bize. Tabii Goblin açamadınız, kesin kaybedeceksiniz falan diye bir şey yok yani. O yüzden devam edelim. Cellat'ı bulduk bu arada, güzel. Ya tabii iksir olarak geri düşüyorsunuz ama Goblin açmaya çalışanlar da bir tık daha güçsüz olabiliyor sizden. Sonuç olarak bu Goblin pek de bir işe yaramıyor burada. Veya adam almış Goblin açarım diye bulamamış. E, riske yani riske girmiş burada Goblin bulurum diye. Bulamadığı için şu an daha güçsüz bir şekilde çıkıyor ve canı erkenden biteceği için o eğlenecek mesela. <clears throat> Ama biz burada daha güçlü şeyleri seçtik. O yüzden sıkıntı yaşamadan canımızı koruyup devam edebiliyoruz. Tabi burada yenileceğiz büyük ihtimalle. Cellat baya güzel bir kart ya cidden. Ah be. Onu da alsaydık güzel olurdu. Sadece iki canımız giderdi. Olsun. Şimdi silahşörü alalım. Yani dördüncü soyluyu açabiliriz ama çok da fark yaratır mı bilmiyorum. Yine de alacağım ya. Belki bir menzilli falan açarız. Dört soyluyu yaptık şimdi. yüzde kırka yüzde kırklık bir hem hasar, yani ön taraf için daha az hasar alacak. Arka tarafımız yüzde kırk daha fazla vuracak. Yani güzel bir... O rakipte suikastçı var diye silahşörümü biraz korumak istedim. O yüzden ön tarafa biraz dizdim tanklarımı. Çok da bir tankım yok ama olsun. Silahşörümüz bayağı vuruyor olması lazım. Tabi silahşör çok az vuran bir kart olduğu için hem hasarcısı var hem soylusu var. Yine de pek vurmuyor açıkçası. Çok ona yatırım yapmaya da gerek yok yani de. Olsun. <clears throat> Şimdi rakiplerin canı bayağı azaldı. Bunlar bir elense çok tatlı olur ya. Ben burada prenses satacağım. Bir goblin makinesi alalım. Bir silahşör daha ya. Böyle oynayalım. Çok barzo gibiyiz şu an ama yapacak bir şey yok. İki tane silahşörü koydum. Bir tane daha bulursak üç yıldız olur. Bayağı iyi olur. Bir yandan da Goblin'i artık açmak istedim yani. Bunların canı zaten az. Ee, tabii bu bayağı şanslı gitmiş. Dartların hepsini bulmuş. Büyük ihtimal Goblin'den de bayağı bir verdi. O yüzden üç yıldız dartımız var rakipte. Bizim asımız olsaydı burayı belki yenebilirdik. Tanklar o kadar iyi değil. Ama asım olmadığı için kazanabileceğimi sanmıyorum. Az çok fark yaratıyor çünkü cellatı taşıtabiliyorsunuz. Hem can çalma kazandığı için hem de ekstra hasarlar bayağı fark yaratıyor. Olsun. Okey, ölmüş adama karşı oynayacağız. Buradan ne aldık? Dart. Yani Dart'ı çok istemiyordum aslında ama olsun. Yani zaten ölmüş adama karşı oynayacağım için bu şekilde çıkabiliriz. Bekleyebiliriz bir tur.
Bir bakıyorum rakiplere. dört menzilli açmış. Dartına full yatırım yapıyor. Güzel. Burası ne yapıyor? Hem menzilli hem hasarcı yönünden oynuyor. Aynı zamanda as falan da açmış ama cellatı bir yıldız. Biz de e, ası açtığımız sürece yeneriz diye düşünüyorum o adamı. Hadi bakalım. Şöyle hortlağı falan da dörtlemek çok avantajlı olabiliyor aslında. Onu bir deneyebiliriz. Buradan ne geldi? Normal Goblin. Pek istediğim bir şey değil. Makine iki yıldız. Çok sevdiğim bir şey olmasa da. Hmm. Ya hortlağa biraz önem vermek istiyorum ya ben. Hortlak kalsın. Yani bu şekildeyiz bence. Hem düsselimiz var. Hem asa açtık. Hem iki tane hortlağımız var. O güzel. Soylu üç kaldı. O birazcık kötü ama yani pek yapabileceğim bir şey yok. Prensesi alırsak iskelet ejderler yerine dört soylu olur. Ama işte o zaman da şey kapanıyor. Hortlak kapanıyor. Hortlak da çok etkili. Rakibin yüksek canlı karakterinin direkt e, canını azaltıyor. Kaç tane? İki tane olması lazım. Evet. iki düşmanı yüzde yirmi beş canını azaltıyor. Güzel. iki ikiye kaldık. Rakibimiz menzilli oynuyor. O yüzden kolay kolay prenses de bulamayız. Pek bir şey de bulamayız ama tanklarımızı güçlendirsek çok güzel olur. Silahşör üç yıldız kesinlikle fark yaratır. İyi oldu. Makinen var mı? Senin var. Hmm. Ya bir dart alalım. Belki bir tane daha buluruz da hiç sanmıyorum. Evet. Bulamadık. Yani bu şekilde çıkmam lazım benim. Aynen böyle bekleyelim. Ya Dart üç yıldızı yenemeyiz diye bir şey yok. O yüzden <laughs> denememiz lazım. Hadi bakalım. dört menzilisi var. O yüzden bayağı bir hızlı vuracak Dart oyunun sonuna doğru. Ama burada Slasher üç yıldıza güveniyorum ya. Sürekli sersemletirse o Dart'ı çok güzel. Cellat da onu öldürdü. Bayağı iyi. Dart'ımız ölmezse adamı öldüreceğiz bu arada bu tur. Hadi. Çok güzel. Prenses son anda vuramadı. Ve birinciliği aldık. Bayağı iyi oldu. Bir tur daha uzasa belki dört yıldız Dart'a bile gidebilirdi bu adam. Zaten çok erken yapmıştı Dart'ını. Yedekte de iki tane kartı var. Belki dört yıldız Dart yapardı. O yüzden erkenden yenmek bayağı güzel oldu. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki maçımızı bulduk. Tek yumruk etkeniyle birlikte oynayacağız. Bu videoda sanırım ilk defa bununla birlikte oynuyorum. Erkenden ucuz kartları almak çok önemli. Çünkü bunu da bu arada birçok kişi bilmiyor. Hemen açıklayayım, sonra etkeni de açıklayacağım. Hızlıca almanız lazım çünkü çok tercih edilen kartlar hemen market yenilenip alınıyor. Yani siz geç kalırsanız bulamayacaksınız o kartları kolay kolay. O yüzden erkenden almanız lazım. Öte yandan e, bu etkenle birlikte şeyler çok güçlü. Ejderler, alana hasar vuran prenses falan çok güçlü. O yüzden bir tık farklı da oynamamız lazım. Tabii dartı görüp burada almamak yanlış olur. O yüzden onu bir alalım. Goblin'i açabilseydik çok tatlı olurdu ama bu noktada.
E, bu etkenle birlikte menzilliler değil hasarcılar daha iyi. Çünkü ilk vuruşunuz yüzde iki yüz daha fazla vuruyor. O yüzden mesela ejder bir vuruyor. O alan hasarıyla birlikte yok ediyor. Büyücü de mesela e, ejderle birlikte oynamamız gereken bir kart. O yüzden onu da alabiliriz. Hadi bakalım. Hatta hem ucuz hem de dediğim gibi e, e, ejderi desteklemek adına büyücüyü alabiliriz. Tabii ejderi bulabileceğimiz garanti değil. Valkür daha güvenli bir tercih olurdu ama ben yine de bu riski alacağım. Çok güzel mesela. Bundan bahsediyorum. Şimdi hem büyücümüzü açtık. Hasarcısı yok. Olsun. Onu da buluruz bir noktada. Daha sonra ejdere bayağı bir odaklanmamız lazım. Burada dartı falan bile satabiliriz. Onu da söyleyeyim. Çok önemli değil. Ejderi güçlendirebiliyorsak dediğim gibi güçlendirmemiz lazım. Dart'a bu kadar odaklanmayacağız bu maç. Bir goblin açıp iksir e, kasabilseydik çok tatlı olurdu. Mesela bir tane vurdu, arkadaki okçuyu tekledi neredeyse. Bir canını bıraktı. O yüzden bayağı etkili oluyor. Bir yıldız ve hasarcı olmayan hali bu bir de. E, tanklara çok odaklanmamak lazım bu etkenle birlikte. Çünkü öne bir tane sağlam koyduğunuz an yetiyor. Bir bakıyorum, büyücü iki yıldızı alalım. Güzel. Çok iyi. E, bunu bayağı istiyordum. Hasarcıyı açtık. E, bunun bir farkı yok değil mi? Evet. E, klan açıyor barbar. En azından bu dursun. Böyle oynayabiliriz gibi. Hasarcımızı açtık. Goblinimizi açtık. Şu an iyi bir noktadayız. Rakip bayağı iyi bir yerde. Onu da söyleyeyim. Rakip de çok iyi. Tankları bayağı var. Ama dediğim gibi tanklar bir tık eriyor yani. Çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Göreceğiz. Aynen, ilk vuruşta zaten bayağı bir vuruyor. Tabii Valkür'ü öldüremiyoruz. İki yıldız olduğu için birkaç bir şeyim iki yıldız olsa o Valkür'ün de hiçbir değeri olmayacaktı. Ve ileriye devam edebilecektik. Dediğim gibi birkaç yıldızımızı yükseltmemiz lazım şu an. İksirimizi artık kasıyoruz. Hadi gelse bir şey iyi olurdu. Gelmedi olsun, ölmüş adama karşı oynayacağız. Bir tur bekleyelim. dört goblin yapamıyorum değil mi? Yok. Makine lazım bana. Makine de elimde yok. Menzillileri tamamen satıp dört hasarcı da yapabiliriz. O da bir seçenek. Yapmalı mıyız? Onu bilmiyorum. Yani yaparsak Dart'ı üç yıldız yapacaklar ve Dart'ın üç yıldız olmasına çok az kaldı. Belki de bir sonraki tur olacak. O yüzden bir durmak istiyorum ya. Hani Dart'ın çok önemi yok. Evet ama ejder bulamayacağız belki. Belki diğer hasarcıları bulamayacağız. Çünkü bu adamlar da var şimdiden. O yüzden Dart e, güvenli bir seçenek olarak yedeğimizde dursun. En kötü satmayalım ki adamlar bulmasın yani. yedi canımız var. Güzel, iyi durumdayız. Buradan Dart gelse bayağı tatlı olur. Mızraklı okey. Hmm. Şu an dört hasarcı açabiliyorum. Ama açmalı mıyım?
Yani pek bilemedim ya bu noktada ne yapacağımı. Şunu bir satıp cellatı alayım. Tamam. Bir tur bekleyelim ya. yedi canımız var. Şu dart gelir belki. Hani çok oyun bize bir şey vermediği için kaldık bu noktada ama. Neyse bakacağız artık. Ejderimiz de bir yıldız kaldı. O da çok kötü haber. Evet. Sıkıntı yaşıyoruz. Cellat iki var. Asını açmış falan. <clears throat> Rakipler çok güçlü. Her şeyi bulmuşlar şimdiden. Bize bırakmadılar. Yine ölmüş adama karşı oynayacağız. Şu dart hala gelmedi. Gelmemeye de devam ediyor. Ama ölmüş adama karşı oynayacağımız için bu turu yine pas geçebiliriz. Gelir belki dart. Neden olmasın. Dev iskeleti bir aldım. Bir tık böyle aramak istiyorum. Hani birkaç bir şey gelir belki diye. Büyücü... Hmm. Prens de bu arada çok güzel. İlk vuruşta kesinlikle tekliyor çünkü ön tarafı açıyor. Bizim ön taraftaki tankta bayağı çöp kaldı. Yalan yok. İki yıldız yapalım bari. Tabi değiştireceğim. Şu an dört hasarcıya gideceğim muhtemelen. O yüzden sıkıntı yok yani. Tabi dart gelirse işler değişir. Biraz daha tankları güçlendirmeye çalışırım. Silahşörü falan çıkarım muhtemelen. Ya burada ejderime o kadar yatırım yaptım ve ejderim hala bir yıldız. Onun sıkıntısını büyük yaşıyoruz. Bir kişi elendi, güzel. Hadi artık. Dart üç yıldız geldi. Ya oynayalım Dart üç yıldızı. Oynamamak olmaz bence. Onun dışında bir tanesi gerek, yani şöyle yapabiliriz belki. Böyle yapalım. Güzel. Ah, Mega üç yıldız olsa çok güzel olur. Büyücü üç yıldız güzel. Ejder, vallahi Ejder'e o kadar yatırım yaptık. Bir yıldız kaldı. Çok da istediğim bir olay değil. Yapacak bir şey yok. Prens tek atmıyor en azından Mega'mıza. Ön taraf biraz daha güçlü kalıyor. Ama Ejder'imiz bir yıldız. O kadar ateş açtık, hasarcı açtık. Bir yıldız kalması çok üzücü ya. Dart taşıyacak galiba ama buraya. üç yıldız yaptık sonunda. Ee, çok yakın bir canımız var. Hadi tamam, aldık. Vallahi bayağı yakında. Bu maç mesela çok şanslıydık diyebilirim. Sürekli ölmüş adama karşı eşleştik ama bir yandan çok şanssızdık çünkü Dart çok zor bulduk yani. Bilmiyorum. Oyun isterse kazandırıyor, ister istemezse kazandırmıyor. Yapacak bir şey yok. Bugün kazandırdı. Ee, bugün şanslı günümüzdeymişiz diyebiliriz. Kaç kupa olduk? üç bin beş yüz seksen dokuz kupa olmuşuz. Ee, dünyada da iki yüz altmış yediye kadar yükseldik. Ee, izlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.